Selam arkadaşlar, yayına hoş geldiniz.
Zenci pornocu.
Bugün video atacağım. Valorant videosu.
Ne yapıyorsunuz gençlik, nasıl gidiyor bak? Allah iyilik versin, benim de iyi gidiyor.
Bizim
Takıma bak amına koyayım, ölü ölü.
Yaşıyoruz kral, tamam sakin ol oğlum.
İyi sen.
İyi Allah'a şükür, ne yapalım.
Konuşturmadın ki bize.
<clears throat>
Gaia mı var?
Evet. Değişelim mi? Gel değişelim.
Olur.
Gel körü atıyorum buradan, gel çık direkt gel. Gel.
<clears throat> İyi oyunlar.
Chamber at.
Size de. At gitti.
Şey geldi.
B'de
Hep yanında.
B'den açılacak. Dikkat et.
Buradan gelen olur ya.
Burada. Ayı yanına.
Çık geri, çık geri, çık geri.
<clears throat> Burada var. Ayso var. Oha.
Aldın ya hepsi basit.
Ananı <laughs> Olmadı.
Yapacak bir şey yok.
85 vurmuşum. Güzel mi?
Vandal var bende kral, atarım sana.
Anlatamam sana.
<laughs>
Promi'nin vandalı var mı?
Var.
Bende ejder var.
Allah. Bekle. Girme. Bekle bir info alayım.
Al falan. Sağ sol var.
Hadi Jet, hadi deş.
Aldım yok.
Giriyoruz lan. Ben ne yapayım?
Şaka yapıyorum kral, sakin ol. Arkaya kim bak?
Geldi.
Arkaya Allah.
Arka bende.
Hadi Reyna, hadi
Vuramadım ya.
Evet.
Burada.
Reyna.
Helal. Arkanda o da. Bir mermi. <clears throat>
Çözüyor.
Vurdun. Ah lan.
Yapma be.
Nasıl vuramadın?
Oğlum 9 yedi ya.
Ente. Var. Lan vandalımı ver. Tejo. Tejo vandalımı alabilir miyim?
Tabii ki.
Teşekkür.
Attım ya.
Yo, Tejo'ya gitti.
Bendeydi, bendeydi. Ananın nikahı.
Al al Reyna al.
Onu ben istiyorum, onu ben istiyorum. Omun bana sakla onu.
B tarafında ses var gibi.
Arka geldi.
Hadi oğlum oyna.
Oğlum. Arka geldi. İso.
Sağ.
Kanka beni niye kör ediyorsun ya? Kurban olayım.
Oo, Jett var elinde.
Kör etmesem var ya. Allah'ım ya. Ne yapmaya çalışıyor? Oha, ente ente. Nasıl takım ya? <clears throat>
Bu oğlum.
Yok, şu an ben bunu... Eomandır mı o? Ne?
Aynen. Aynen.
Evet evet o. Ama ne yapıyor lan? Biz niye hep B, A ya da C diyoruz, B diyoruz?
Oğlum. 100.
Hadi oğlum vursanıza, ne orada bekliyorsunuz?
Giremiyoruz ki.
NT NT.
Ayanının nikahı ne oluyor ya?
Ben döneyim mi?
Ben...
Yoksa?
Oo.
Hepsi orada oğlum.
Lan dön ya, dön. Reyna dön. Allah'ım. Al şunu. Gel gel, ay gidelim. Ay A ne lan be. Dur bakayım, belki beni burada beklemez gelir. Hissetti galiba eleman.
Bekliyorum.
<clears throat>
Adamların hepsi neden yavaş?
Hello. <clears throat>
Adamların ne?
La sen böyle aldın sana Kronom vandal amına koyayım.
<laughs>
Vallahi.
Adamlar o yanını sikeyim. Ne yapıyorsun oğlum?
Geldi bir dakika.
Ah lan.
Nazar değil.
<clears throat> Nazar değdirdiniz.
Nazar değdi.
Gökte ne var?
Ya
Aynen.
Çift çift.
Bekle.
Bak bakalım biri var mı? Burada biri var ha. Oha.
Öldürdü. Beyni yarıldı.
Dönelim mi C'ye?
Aç kapıyı, aç kapıyı, döndük.
Dön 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 dön.
Var mı?
Var ya of.
Reyna al şunu.
<laughs> Ne fırlatıyor.
Hadi hadi.
Helal.
Lan kaza kurşununa gittim amına koyayım.
Salak. <clears throat> Helal. Helal lan.
Helal helal helal.
Gene şeyliyor.
Körle başlasana Reyna.
Şu an duymuyor sizi.
Arka gelir mi? Bakayım mı arkaya?
Arka bende, arka bende.
Trap attım, trap attım.
Al şunu.
Trap attım.
Ha.
Bakma bakma.
He tamam. Gireyim mi B'ye?
Radardan gör.
Gir. Boş. A boş. Şu anlık A boş.
Değil bu arada. Jett var. İndirdim. Kuruyorum. Geldi Jett, geldi Jett. Jett geldi.
Ananın neki abi ya. Abi yediğim vuruşlara bak.
Jet burada. Aldınız be size.
Ya abi pustu yere bak. Helal.
Oğlum.
Solun. Solun.
Hayır.
Ay.
Tamam daha iyi, daha iyi, daha iyi.
Aldın hadi.
Sağ.
Helal lan.
İyisin oğlum sen lan.
Bornozu çıkardı, sapladı buna.
<laughs>
Vallahi öyle.
Diyecek laf yok. Yemin ederim ağzıma bir yedim.
Baktığım yerde süzülüyorsun.
Ayıp oluyor.
Şaka ya. Adım ne?
<laughs>
<laughs> Giriyorum de şimdi.
Var site'de biri.
Böyle böyle geliyor.
Ya girsenize.
Ananı karını sikeyim. Al şunu.
Önder elini. Helal lan.
Ben niye bugün bu kadar...
<clears throat> Cancımız da yok ki. Allah'ım ya.
Gel bir.
Versene can.
Bak gene kaza kurşununa gideceğim amına koyayım.
Hadi oynayın.
Buraya mı oynayayım?
Abi.
Hadi.
Lan gel gel dön dön. Dönsek mi?
Chamber dön.
Oğlum sağınıza bakın. Burada adam. Helal.
Bakın.
Gösterme gösterme.
Bravo Becet.
Lan görmedim. Ent.
Chamber.
Heyecanlandım.
Allah Chamber.
Eşek.
Bekle girme girme. Burada. Claw karşıda.
C tarafı bir iç var.
Abi sağda.
Oyna oyna oyna.
Havada yediğim vuruşa bak.
Ne Spike'ı bana mı verdiniz? Korusana beni. Burada var, burada var, burada var.
Kafasına attı seni. <laughs> Omen. Ultin var. Kaç geri. Hiç oynama.
Oha bu Jett ne yapıyor ya?
Çok şey oynuyor. Dellem bak ana avrat küfredeceğim. Olmuyor.
Oğlum adam dağınık oynayın dedi.
Sikerim dağınığını gir ya. Reyna burada.
Bir tık yavaş oynayın, bir tık yavaş oynayın. Ne koy sonuçta.
Kırsana orayı. Girsene sen önden.
Gel.
Sen ölürsen ben geleceğim. Pardon <laughs> ölmezsen geleceğim.
Ayıp oluyor.
Öldüm.
Al. 55 vurdum şeye.
Bekle.
55. Aç ultini. Yap şovunu.
B2 B2.
Ben ulti oynuyorum.
Arkan gelecek Jett, gösterme kapıyı.
Alamadı da.
Evet dur.
B2 ya.
Jett gösterme kapıyı.
Jett gösterme diyorsun. Burada da var, burada da var. Nerede durayım? Nereye çökeyim?
55 vurduydum ona, sen de 55 vurdun.
Tejo'ya güvenirsek batarız.
TC batmış zaten. Hay senin.
Bir gitti.
Nice.
Of bir kill almış lan. Helal lan sana.
Sonunda.
Oynayın hadi oynayın oynayın.
Sonunda.
Körler merler her şey yapın.
Giriyorum.
Ananı dur, girme girme.
Gir gir gir.
Oğlum
Omen bırak orayı.
Kur.
niye girmiyor?
Tejo kur lan.
Gece kur.
Hepsi burada.
Gece kur kur.
Geldim. Koru. Mermi yiyeceğim şimdi bak rastgele.
Helal.
41 3, 41 3 üstte. Solda. Çözüyor.
Çocuğu.
Helal.
Aa, tamam.
Last lan adı öyle.
Nice.
İndirdim.
Neydi lan öyle?
İyisin şey. Yapacak çare yok yani.
Sağ ol.
Hı. Yo yo buradalar.
Buradalar. Sarstı.
Aa sars.
Tamam arka açılın. Retake'e salın.
Arkadan açılıyor.
Gerekirse retake'e salın.
Çiftle oynadım arkadan.
Oğlum burama baksana.
Neredeler? Bana bir info verin.
Ağaç var.
Oğlum adam. Birlikte oynayın birlikte.
Bayağı 55 Reyna. Uzunda. Burada. Gelmiş yeter.
Hadi 164 ne ya? Kanka git git 164 vurdum. 3 canımı ne? Lan 164 ne onun?
Sus bir sus.
Git artık, git koş. Zaman kalmadı.
Bir canı var adamın. Abi salaksın.
Alacağım.
Tahmini.
Şimdi alacağım.
Şimdi alacakmış ya.
Hadi.
Diyor ya. Öldü bak.
O da öldü şimdi bak. Alamadan öldü amına. Oğlum tüm her şeyi adamlara attın. Adamlardan sıfır info. Dur lan biraz bekle.
Adamların hepsi burada. İki kişi yukarıda.
<laughs>
Tamam oğlum biraz gelsin amına koyayım.
Gerek yok. Hepsini canı gidiyor.
Hepsini attın amına koyayım.
Vandalları var, göstermeyin.
Jet'e vurdum bir.
Hadi lan. Bir kill al lan.
Ananı sikeyim. 50 Clove, 62 bridge. 50 jet.
Oha. Şuraya bir.
Shift gel bana.
CC ya. Üf. Arkala sen arkala.
Öyle yapacağım.
Ne ya? Of. Girilmez abi buraya. Şuna bak.
100 Clove. Clove'un canı bir.
Biri tam solunda bak, tam solunda.
Sonunda canı bir.
Solda.
Ama dur bir susun. Allah Allah. Geliyorlar. Oha. Ne olur beni bulma. Ne olur bulma. Ne olur bulma.
4 4. Evet hepsini vurdun. Helal lan sana.
Biri şeyde, geçitte.
Bela değil mi?
Bela atarsın ya. Birini daha vur.
Ya yok atamadım. Kör atmasa var ya.
Ama flash'ı dojlaman lazım.
Dojlayamadım.
Körüm var. Reyna.
Önün sağında.
Sağda.
Önümde.
Helal.
Nasıl ama yarrağa bak tabi bak.
Helal. Kill 2. Round 12.
<laughs>
Hadi bakayım.
Phantom alma.
Sen ne istiyordun?
Al.
Evet.
Phantom al bana atayım adama.
<laughs> Al ya. Of.
Sen ne istedin?
B dolu.
Ben Vandal istedim.
Gel sen ne istedin?
Guardian istedim. Guardian aldım onu attın.
Ne oldu söyleyeyim ben. O benimle aynı grupta.
Tamam.
O bana
Hay senin ultini ya yiyeyim.
Ne? Bir git Reyna dönerek 2 S atıyor.
Bu ne ya? Dur bekle replay şunu ya.
rap fayda etmiyor ya.
Harbiden fayda etmiyor. Şuna bak.
Ya. Ah lan.
Onu vursam, hadi onu vursam diğer çekecektim diyor.
Enayi ultisi. Bıçak yiyecek.
Evet ulti.
Oha paran yetmiyor.
Param yok, param.
Yok. Ben şuraya gelsem beni görürler mi acaba? C'ye giriyorlar ama.
Evet.
Seri girmemiz lazım. Yoksa ele geçirip giremiyoruz o ya.
Girdiler zaten.
Girdiler bile.
DK saldım.
BBL Akademi.
Abi.
Bir de solunda.
Lan adam dibindeyim.
Neyse.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.